Medeniyet maskesi takmış sürü sürü itler. Şımarık, kan emici, sinsi, şeytani vampirler. Peygamber katili babadan türeyen nesiller. Aksa tufanında dağıtıyor sürünüzü yiğitler. Hazreti Muhammed Mustafa'nın bizedir mirası. İlk kıble ümmetin miracı, bize baş tacı. Cesaret, yiğitlik, asalet, heybet, izzet anahtarı. Mübarek Kudüs'te harlıyor cihat ateşi. Huzuru divanda el pençe durdular. Aksa tufanında bir nefer oldular. Semalarda ebabiller gibi uçtular. Vurdu vurdu Hayber'de Ali oldular. Ölümü korkutan yiğit neferler. Semada gürler, yeri titretirler. Bedir'de meleklerin atları kişner. Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab bir Bedir daha der Selahaddinler. Şafak yakın, semaya açılmış eller. Namluda şehadet getirmiş füzeler. Zalimin devri, devranını söndürdüler. Tek tek yere serildi Ebrehe ordusu filler. Kanat açmış semada EBABİL İNS'LER. Dağlar, taşlar sizinle tekbir getirirler. Şehadetle mühürlendi imanlı gençler. Meydanları toz dumana çevirirler.
Özgür sesiyle haykırır mert civanlar. Çağın küllerini kızıl denize savurdular. Hazreti Musa ile Hazreti Harun'u izzetle selamlar. Heybetleri düşmanın sinesine korku salar. Heybetleri düşmanın sinesine, sinesine korku salar.